Herkese günaydın. Mutlu günler diliyorum. Videoma hoş geldiniz. Sabah sabah yollardayım yine. Emine Hanım görüyor musun? Aynayı. Heh. Emine Hanım durmuyor. Tatil bittiğine göre işlere başlayabilir. <laughs> Temizlik moduna giriyorum ve kardeşime yardıma gidiyorum. Badanaya başlamış. Şu anda saatlerimiz tam 8'i 4 geçiyor. Ya böyle de hamaratım işte. Ne yapalım? Şimdi ineceğiz. Orada görüşürüz artık. Şimdi kardeşim şuradan bir gevrek mi alacak, boyoz mu alacak? Kahvaltılık bir şeyler almaya girdi. Bir fırın bulduk burada da. Evlerinin biraz üstünde hemen. Bilmiyorum ki.
1.80 yazıyordu.
Ya.
200 gram.
Olabilir.
Durdurak bilmeden boya işlemlerimiz devam ediyor. Badana bitti. Onu kardeşim yapmış. Şimdi yağlı boya yapıyoruz. Kapılara, kapı kollarını da söktü. Onları da değiştiriyor. O kapı kollarını değiştiriyor. Ben yağlı boya yapıyorum. Kız kardeşim de arkamızı topluyor. Öyle bir iş bölümü işte.
Bir taraftan Müge'yi dinliyoruz. Bangır bangır evin içinde Müge sesleri var. Ha, oğlumu göstereyim. Oğlum niye göstermiyoruz oğlum? Oğlum burada boya yapıyor. Bakın. Kızım benim yağlı boya yapıyor. Kilerin kapısı ona kaldı. Bitiriyormuş, az kaldı zaten. Değil mi oğlum? Bak çok güzel yapıyor benim paşam. Az kaldı, bitiriyor. O olmasa zaten yetiştiremezdik hayatta. Taşı biraz boyamış ama orayı tinerle sileceğiz artık. Maşallah benim oğluşuma. Yiğit, kolay mı yağlı boya yapmak? Kolay mı yağlı boya yapmak? Biraz kokuyor değil mi?
Biraz zor.
Biraz zor, evet. Bak aşağı bitti, yukarıya geçti. Kolay gelsin paşam.
Teşekkürler.
İçerideki işlerimizi bitirince şöyle balkon demirlerine geçtik. Ne kadar hamaratız, ne kadar hızlıyız, maşallahımız var. Böyle kardeşcağızımla ben yağlı boya ustası olarak harıl harıl çalışıyoruz.
Benim sayemde.
Sen niye sayayım be? Sen çalışmıyorsun ki. Sen getir götür götir götür işçileri yapıyorsun.
Ben bakıyorum. Ben babama kızı olaraktan öteberi lazım mı?
<laughs> Öteberi işlerine bakıyor. Boya badana ekibi işleri bitirdi. Pılımızı pırtımızı toplayıp artık evimize gidiyoruz. Gerçi ben eve gidiyorum. Kardeşim işe gidiyor. O çalışacak. Yağlı boyayla ne onun adı? Plastik boya. Plastik boyası bitti. Artık temizliğini de kendi yapacak kardeşim.
Kapı kollarıyla elektrik şey.
Tabii onları kardeşim yaptı. Kapı kollarını değiştirdi. Elektrik prizlerin düğmelerini değiştirdi. Her şeyi yaptı. Zaten onlardan biz anlamıyoruz da. Biz de kapıları boyadık. Tamamdır. Kurusun artık, normal temizliğini yapacak o. Oh, sallandık. Şimdi bugün de 41 dereceymiş İzmir. Yanıyoruz yani, yanıyoruz. Yavaş <laughs> yavaş uçtum. Artık evde görüşürüz. Gelebildim şükür evime. Ay şu kendimi de görmek istemiyorum. Yanık yanık kapkara. Her neyse, gelirken de markete uğradım. Evde dediğim gibi pek bir şey yoktu. Sadece bakliyat vardı. Şöyle bir beyaz, bunu ben seviyorum. Kaşar vardı. Biraz şöyle süzme peynir aldım. Bir tane, ikisi bir arada aldım. Şöyle birkaç paket çubuk kraker aldım. Şunun ışığını da güzel ayarlayayım. Heh. Ondan sonra şöyle burçak bisküvi aldık.
Şöyle bütün bir tavuk aldım. Bir tane, bir paket yani dondurulmuş mantı. Bu çubuk kraker. Şunu da belki tatlı yaparsam diye aldım. Bir kalın bulgur. Bir tane de ince bulgur. Şöyle bir tane kasap sucuk. Bir paket mantar. Bir paket puding. Ve burada da başka bir şey var mı? Yok. Kahveler dökülmüş sadece. Şöyle 2 kiloluk bir yoğurt var. Aldıklarım bu kadar ama çok yoruldum. Sıcaktan nefes alamadığım için böyle sanki tansiyonum düştü. Şimdi bunları yerleştireceğim ve akşam yemeğini yapacağım. Çünkü akşam oldu. Akşam oldu, saat 5 ya da 5'e 10 var gibi bir şey olması lazım. Her neyse hemen bunları yapayım ki bir an önce yemek işime başlayayım. Gerçi yemek yapacağım mı dışarıdan mı yiyeceğiz onu da bilemedim. Şimdi sorarım onu da. Her neyse ben bunları yerleştireyim. Yemeğimiz hazır gelecekmiş. O yüzden de ben de hadi dedim şu pudingi yapayım. Soğusun yemek gelene kadar, sonra yemeğimi yerim. Yani bugün yemek derdim yok benim. Ya sabahtan öğlene kadar kardeşimdeydim ama gene de yorulmuşuz. Bir de böyle boya kokusu tabii ki insanı bayağı böyle bir sarstı. Allah'tan kapıları böyle beyazdı, gene beyaza boyandığı için tek katta güzel oldu. Hafif sararıyor o kadar işte. Onun haricinde bir şeyi yok. Yoksa zaten biz yapamazdık o boyayı. Bu da neredeyse olmak üzere minnoş. Kaselerimi çıkardım hemen. Altını kısayım şunu. Oldu bu. Kaselerimi koyayım, dolabıma atayım. Dizi seyredeceğiz. Onun için de dedik mısır patlatalım. Ama mısırı nasıl patlatıyoruz? Biberli. Biberli patlatmaya karar verdik de. Daha çıtır çıtır olması için patlama aşamasına gelmeden ne biberi ilave ediyorum ne de tencerenin kapağını kapatıyorum. Böylelikle mısırlarımız daha güzel oluyor. Daha çıtır oluyor.
Başladı minik minik patlamaya. Bu etapta biraz toz biberi ilave ediyorum. Benim toz biberim acı değil. Biraz da altını açayım. Evet, patlamaya başladılar. Artık kapağını kapatıp patlatma işlemine devam edeceğim. Gayet güzel patlıyorlar. Biraz altını kıstım çünkü artık sonlarına geliyoruz. Patlama sesi kesilene kadar böyle devam edeceğim. Ve mısırlarımız hazır. Şimdi kaplarıma koyayım. Mısırlarımız da patladı. Ne yapıyorum? Müsaadenizi istiyorum ve bugünlük benden bu kadar olsun diyorum. Videoma ve bana destek vermek isterseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.